Akşama hava on üç derece olacak. Oo, bu ne? Mangal nasıl yakılır? bin abone olunca örümcek ağına yakalandı. Evet arkadaşlar, bugün dağ evinde bir gün geçiriyoruz. Yemekten sonrası için biraz kiraz toplayalım. Çok toplamaya gerek yok. Akşam yiyeceğim kadar topladım. Akşama hava on üç derece olacak. Soba yakacağım.
A few moments later.
Yazık kafana. Vallahi döner keser gibi. Aa, altında bayağı salyangoz ve kurtlar varmış.
Abi geldiler abi.
Şimdi, oo, bu ne? Çorabıma dikenler saplanmış. Bir mangalımızı yakalım şöyle, yiyelim, bir keyfimiz yerine gelsin. O zaman
Let's start it!
şimdi mangal yüz nasıl yakılır? Alta kağıtları koyuyoruz. Üstüne de tahtaları koyuyoruz. Kağıdı tutuşturup altına sokuyoruz.
Ciddi misin oğlum?
Mangalımız hazır. Soframız da hazır. Şunları koyayım da tavuklara bakayım. Şöyle göstereyim, mis gibi pişmiş. Bunlar şöyle kenarda hem sıcak dursun. Sizi de şöyle karşıma alayım. Karşılıklı yiyormuş gibi olsun. Böyle kamerayı açtım ya, karşımda birileri varmış gibi oldu.
Sen kendini deli gibi yaptın ya.
Sizlerle beraber de şöyle bir mangal yapmak isterim. bin abone olunca iki takipçimle buraya mangala geleceğim. Bakalım ne zaman bin aboneye geleceğiz. Yemeğimizi bitirdik. Yemekten sonra için muz ve çikolata aldım. Muzumu böyle kestim, içine çikolatayı doldurdum. Yanık çikolata kokusu geliyor. Evet, şöyle bir şey oldu. Yani fondü işte. Bildiğiniz fondü. Ama çikolatası az olmuş. Biraz daha çikolata olsa daha güzel olur. Aha, ne yakaladım. Kara sinek örümcek ağına yakalandı. Koçtaş'ta bunu sinek kovucu lamba olarak sattılar. Etrafında öncekine kıyasla daha fazla sinek var şimdi. Şuraya sandalyemi çektim. Buraya böyle oturdum. Ben size astrofoto video çekeyim. Fenalık geçireceğim ya. Bir kilo tavuk, üç yüz elli gram köfte yedim.
Beyler ben fena oldum.
iki saat geçti, hala fenayım. İkinci maden suyumu içiyorum. Uyumadan önce soba yakacağım demiştim ama şöyle bir durum var. Dışarısı soğuk olmasına rağmen içerisi yaklaşık otuz derece. O yüzden soba yakmama gerek yok.
Çok iyi, çok iyi.
Büyük bir dertten kurtuldum.
Haydi iyi geceler. Günaydın. Saat altı buçuk gibi uyandım. Bir tane kara sinek vızır vızır dönüyor evin içinde. Bir görüyorum bir kayboluyor. Bir görüyorum bir kayboluyor. En sonunda şuraya bak. Yağı bile çıktı.
Headshot.
Şurada da öldü. Aa, kedimiz gelmiş. Ona biraz mama verelim. Hmm, acıktın mı sen? Hadi afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve YouTube Türkiye'nin zirvesine çıkacağımız bu sürece eşlik etmek için abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Biraz yürüyüş yapalım. Sen de mi bana eşlik ediyorsun?
Ben bununla geldim, bununla giderim.
Of of, sese bak sese. Bizim kedi cama çıktı.
Versene.
Yapacağım her şeyi bitirdim. Videonun sonuna geldik. Şu maden suyunu tekleyip gidiyorum.